Selam arkadaşlar. Bugün farklı bir video yapıyoruz. Sizlerin rock müziğine yön veren on albüm videomuza gösterdiğiniz ilgi için her şeyden evvel teşekkür ederim. O videonun gördüğü ilgi üzerine bugün de Türk müziğine yön veren on albüm videosu yapma kararı aldık. Bu kararı çok sevdiğim, müzik zevklerine güvendiğim sevgili Zihni Şahin, sevgili Rainbow kırk beş Salih Karagöz ve sevgili Selçuk arkadaşımla da paylaştım. Keza Selim arkadaşım. Hepsi destek verdiler ve bizce Türk müziğine yön veren on kilometre taşı albüm seçkisi yaptık. Bu albümlerin hepsini ben çok çok seviyorum. Keza rock müziğine yön veren on albümde olduğu gibi bunların da hepsini ben çok çok seviyorum. Dolayısıyla ben bunları kendi içinde sıralamayı uygun görmedim. Size sunacağım şekil yine aynı rock müziğine yön veren on albümdeki gibi çıkış senelerine göre sıraladım. Dolayısıyla hiç birbirinden ayırt edemediğim on güzel albüm. Videoya başlamadan beğeni butonuna basarsanız ve abone olursanız gerçekten sevinirim. Sizlerin desteğiyle bu videoları yapma imkanımız oluyor. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gidiyoruz ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Fransa'da kaydedilen çok sevdiğim Moğollar grubunun Anadolu Pop albümü. Anadolu Pop Fransa'da kaydediliyor. Akademi Charles Cros ödülü alıyor orada. Bu küçümsem, öyle çok küçümsenmeyecek bir ödül. Çünkü aynı ödülü bir sene evvel Pink Floyd Ummagumma albümüyle, daha öncesinde de Jimi Hendrix Electric Ladyland albümüyle almış. Sevgili Taner abiyle çektiğimiz videoyu izlediyseniz Taner abinin bu albümle ilgili çok enteresan sözleri vardı. Ya biz buradan Fransa'ya giderken yol parası ve oradaki konaklamamızı sağlamak adına bütün enstrümanlarımızı sattık gittik. Oraya işte akustik eleman enstrümanlarla gittik diyor. Yani işte ne bileyim ıklığıydı, bağlamaydı, curaydı, bu tarz veya işte Ramazan davuluydu gibi. Ve elimizde olan enstrümanlarla girdik stüdyoya ve bu albüm çıktı. Çok diyor ilgisini çekti Avrupalıların ve hakikaten Türkiye'de yapılmış en iyi albümlerden bir tanesidir. Önemli bir kilometre taşıdır. Anadolu Pop albümü bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yapılmıştır ve benim de çok çok sevdiğim bir albümdür. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş üçe geliyoruz. yetmiş üç yılında ise çok enteresan bir albümle karşı karşıyayız. Çünkü niye? Bu albüm öncelikle Türkiye'den önce yurt dışında tanınıp, keşfedilip sevilen bir albüm. Mustafa Özkent, Gençlikle El Ele albümü. Kapak resmi enteresan. Arkada sanatçının fotoğrafı var. Mustafa Özkent iyi bir gitarist.
Albüm çok enteresan, funk, soul, reggae, rock bir sürü türü barındırıyor kendi içinde. Bizim folklorumuzdan şarkıların bu formatlarda seslendirilmesi, dile getirilmesi gibi bir şey. Avrupa'da korkunç tanınıyor. Plak koleksiyonerleri tarafından gerçekten çok büyük ilgi duyuluyor. Her zaman bir de raf ömrü çok uzun bir albüm, hala en çok satan albümlerden bir tanesi. Tabii yeni baskıları yapıldı. Bir ara plak olarak olmadığı dönemlerde de C D olarak basıldı yine yurt dışında. Hatta bizim sevgili Zihni Şahin'in, Zihni Müziğin bununla ilgili çok enteresan bir anısı var. Ben diyor Mustafa Özkent C D'lerini Londra'dan tanıdıklara aldırıyordum. İşte beş tane, on tane geliyordu, onları satıyordum diyor. Bir gün bir beyefendi girdi dükkandan içeri diyor. Ya Mustafa Özkent C D'si var mı sizde demiş. Zihni de çıkarmış vermiş. Kardeşim nereden buldun sen bunları demiş. Vallahi biz Londra'dan tanıdıklar vasıtasıyla getirtiyoruz filan deyince Zihni. Ben demiş Mustafa Özkent. <laughs> Yani Mustafa Özkent kendisi dahi gelip merak etmiş yani. Dolayısıyla yurt dışında parlayan, tutan, sonrasında ise Türkiye'de de hak ettiği değeri bulan bir albümdür. Mustafa Özkent ve Gençlikle El Ele. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına geldiğimizde ise bin dokuz yüz yetmiş dört yılı rock müziğine yön veren on albümde olduğu gibi Türkiye'de de müziğin çok verimli olduğu bir yıl. Ve üç tane albüm bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu seçkimize girdi. Bunlardan ilki Yaşayan Efsane sevgili Erkin Koray'ın Elektronik Türküler albümü. Ya bu albüm çıkar çıkmaz edinmiştim ben. Şu an elimdeki dönem baskısı değil, sonradan basılan bir albüm. Fakat çok çok sevdiğim bir albüm. İçinde Cemal'im gibi bir hit, Nazım Hikmet'in şiirinden bestelenen türkü parçası ve işte bütün büyük bir çoğunluğun dillerinde marş olan Yalnızlar Rıhtımı gibi parçaları barındırıyor. yetmiş dört yılında çıktığında çok büyük ses getiren bir albümdü bu albüm. Benim de hakikaten en sevdiğim albümler arasında her zaman yeri vardır. yetmiş dört yılından ikinci tanıtacağım albüm ise Büyük Usta Timur Selçuk'un Timur Selçuk Orkestrası adlı albümü. Şimdi bu albümün de enteresanlığı şu, yani burada da mesela Sıla Güneşi, Panayır Günü gibi çok önemli parçalar var. Ve bu albümdeki parçaların neredeyse tamamı dönemin T R T programlarında ve Kemal Sunal filmlerinde, birçok yerli filmde fon müziği olarak kullanılmıştır. Çok çok kaliteli bir albüm. Yine koleksiyonerlerin çok sevdiği, hep peşinde olduğu bir albüm. Bu albümü de ilk onda mutlaka koymamız gerektiğine inandık. Önemli bir kilometre taşı Timur Selçuk Orkestrası. yetmiş dörtten son albüm, tanıtacağım albüm ise yine bir ustanın albümü Bülent Ortaçgil ve Benimle Oynar Mısın albümü. Şimdi Benimle Oynar Mısın Kesinlikle ve kesinlikle zamansız bir albüm. Her an, her devir, her zaman dinlenilebilecek, kimi zaman duygulanılacak, kimi zaman hüzünlenilecek, kimi zaman sevinilecek bir albüm. Benimle Oynar Mısın içinde var, Olmalı Olmamalı mı var, Şık Latife var, Var oğlu var. Yani Benimle Oynar Mısın çok özel bir albüm. Bülent Ortaçgil'in bu zamansız albümü benim de her zaman ilk beşimde var. Sonrasında ise bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına gidiyoruz. yetmiş sekiz yılında bu sefer bir caz albümü karşımızda. Caz Semai. Üç büyük e, caz üstadının yaptığı albüm. Yani Erol Pekcan davulda, Tuna Ötenel Nefesli'de, saksafonda ve Kudret Öztoprak basta. Çok çok iyi bir albüm. Yani Türkiye'nin o anki müzik seviyesinin üstünde bir albüm. Kapak dizaynı, her şeyle çok hoşuma giden, caz severlerin çok ilgi duyduğu, koleksiyonerlerin keza çok çok ilgi duyduğu, gerçekten hani kilometre taşı diyoruz ya, ama bu albüm gerçekten bir kilometre taşı albüm. Ve yetmiş dokuz yılında rahmetli sevgili Barış abimin Yeni Bir Gün albümü. E bu da benim işte çok klasik oldu ama Türkçe albümlerimin arasında ilk beşte her zaman var. Yeni Bir Gün sevgili Barış Manço. Çok güzel bir kapak dizaynı vardır albümün. Aynı zamanda çok da güzel parçalar vardır içinde. Yani bir kere herkesin diline pelesenk olmuş Sarı Çizmeli Mehmet Ağa bu albümde, işte Aynalı Kemer bu albümde, Ne Ola Yar Ola bu albümde, çok sevilen Anlıyorsun Değil Mi bu albümde. Yani albüm yok yok be albüm. Yani ilk ona koymasak zaten olmazdı. Benim de dediğim gibi her zaman ilk beşimde. Ve sevgili Barış Manço nurlar içinde yatsın ve yeni bir gün. Buradan da bin dokuz yüz seksen bir yılına gidiyoruz. seksen bir yılında tabii ki Türkiye'nin çalkantılı bir dönemi, işte darbeler olmuş, askeri yönetim el koymuş hükümete. Bir sürü zorluk var, müzik yapmak da zor. Ama şimdi rahmetli oldu. Büyük usta Ergüder Yoldaş çıkıyor ve eşi Nur Yoldaş'la birlikte Sultan-ı Yegah diye bir albüm yapıyor. Ve gerçekten inanılmaz bir albüm. Yani inanılmaz aranjeler, inanılmaz besteler ve inanılmaz yorumlar var. Ya salt Sultan-ı Yegah değil ya, mesela benim çok çok sevdiğim Mihrimah adlı parça da bu albümde. Çok güzel bir albüm. Yani dinlenilesi bir albüm her şeyden evvel. Ve inanılmaz dediğim gibi aranjeler, yorumlar ve besteler var. Bu da gerçekten önemli bir kilometre taşı. Geldik bin dokuz yüz seksen üçe. seksen üçte de yine bir büyük usta Fikret Kızılok Ve Zaman Zaman albümü. Yani albüm için söylenecek çok fazla şey var. İçinde inanılmaz güzel parçalar var. Zaman Zaman, Yeter Ki, yani favori parçalar. Bu albümün, benim söylemek istediğim bir şey var bu albümle alakalı. Albümün bildiğim kadarıyla hakları Kalan Müzik'te. Sevgili Kalan Müzik yetkililerine rica ediyorum, bu albümü plak olarak tekrardan bassınlar. Yani bir sürü albümü basıldı Fikret Kızılok ve eski Türk sanatçıların. Bundan çok memnunum. Bütün plak koleksiyonerleri zannediyorum ki memnun. Ama zaman zamanı herkes aramak, bulmak istiyor. Maalesef çok kısıtlı, yani çok zor bulunan bir plak. Kalan Müzik yetkililerinden rica edelim. Zaman zamanı tekrardan plak olarak bassınlar. Buradan sonra da bin dokuz yüz seksen dört yılına gidiyoruz ve bin dokuz yüz seksen dört yılında Mazhar Fuat Özkan veya kısaca M F Ö Ele Güne Karşı albümünü yapıyor. Ele Güne Karşı yani bin dokuz yüz seksen dörtte piyasaya çıktığında hakikaten bomba etkisi yaratan bir albüm. Ele Güne Karşı, Güllerin İçinden, Bu Sabah Yağmur Var İstanbul'da ve benim çok çok sevdiğim Yalnızlık Ömür Boyu parçalarını içinde barındıran gerçekten müstesna bir albüm. Çok hoş bir albüm. Yani hep aynı şeyleri söyledim, birkaç kere de tekrarladım farkındayım ama işte bu da önemli bir kilometre taşı. Evet dostlar, bugün Türk müziğine yön veren on albüm seçkisindeydik. Dediğim gibi bu bizim seçkimiz. Tabii ki bu yani on albümle kısıtlamak çok da mümkün değil. Ama dediğim gibi zevkine, müzik zevkine, müzik bilgisine çok güvendiğim dört beş arkadaşım ve benim şahsi seçkimdir bu. Bunu ilave edeceğimiz onlarca, yüzlerce albüm var ama bu on albüm benim için gerçekten çok özel albümler. Dolayısıyla bunları sizle paylaşmak istedim. Umarım sizler de sevdiniz, sizler de hoşça vakit geçirdiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın lütfen. Abone de olmadıysanız olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.